Hepinize tekrar selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta en iyi paralı oyunlara bakacağız arkadaşlar. Böyle aslında bilinen, daha önce oynanmış fakat çok böyle oynanmamış yani. Hem bilinen hem bilinmeyen, nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. O zaman isterseniz yavaştan videomuza geçelim. Yalnız abone olup like atmayı unutmayın. Bayağıdır video atmıyorum. Gerçekten arkadaşlar, yani daha çok herkes büyüdükçe arkadaşlar daha çok ders oluyor. Artık bir sonraki senenin derslerine çalışıyorum. Bir sürü test çözüyorum. Onun için çok video atamadım. Ama bundan sonra dediğim gibi yine hızlı atmaya çalışacağım. O zaman videomuza geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle ilk oyunumuzu size göstereyim. Bloxburg arkadaşlar, ya önceden paralıydı. Şu an görmüş olduğunuz gibi bedava yazıyor. Girelim. Önceden paralıydı ama bunu da videoya katmak istedim. Gayet güzel bir oyun. Bloxburg'u aranızdan bilenleriniz büyük ihtimal çok büyük bir kitledir. Şöyle hemen oyunun seslerini ve tamam. Zaten sizde full kısıkmış. Ben yine müziği kapatayım ama. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Oyun niye kastı? Ha, ev yüklen, tamam. Arkadaşlar benim evim burası. Bloxburg'da bir tane ev yaptım. Onun dışında şimdi arkadaşlar ya işte Bloxburg mesela böyle güzel evler yapabildiğiniz, güzel aile hayatı kurabildiğiniz, işlere gidebildiğiniz, mesela bakın şöyle göstereyim, bir özet geçelim hemen oyuna. Şurada bakın work kısmına tıklıyorsunuz buradan. Bir sürü iş var. Ondan sonra pizza şeyi, kurye var, pizza şeysi var. Ne ya, ne denir ona? Neyse işte boş verin arkadaşlar. Burada saç şeyi var, berber var. Ondan sonra balıkçı var. Ondan sonra ya bir sürü şey var işte arkadaşlar. Çok önemli değil. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunda böyle bir evim var dediğim gibi. Buradan yemekler yapabiliyorsunuz. Bakın dolaptan buraya geliyorsunuz. Bir dakika. Take ingredients diyorduk galiba. Tamam. Bakın burada bir sürü yemeğiniz var. Bunların sizde açık olmayabilir çoğu. Ben oyunu bayağı oynadığım için açık. Şurada bir gizli bölmem var arkadaşlar benim evimde. Buradan aşağı iniyorsunuz. Buradan bilgisayara oturuyorum. Böyle bazen dışarıdaki kameralara falan bakıyorum. Ya işte böyle arkadaşlar. Burada bir televizyonum falan filan var. Ondan sonra buradan böyle oyunlar oynayabiliyorum. Mesela böyle değişik değişik oyunlar oynayabiliyorum işte. Ondan sonra arkadaşlar, ya oyun kısacası bu arkadaşlar. Aile hayatı, ev hayatı. Ya insanın bir hayatta yaşadığı her şey kısacası. Allah, yanlışlıkla çiçeği satıyordum. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Şöyle çıkalım evimizden. Evim böyle arkadaşlar. Böyle arabalar alabiliyorsunuz mesela. Ben almıştım bir tane böyle araba. Bununla falan geziyorsunuz işte. Oyun böyle, bakın bir sürü insanların da buralarda evleri var. Böyle tepeler doğru haritanın yerleri var. Şurada bir yer vardı. Mahkeme salonu muydu? Hapishane miydi? Neyse işte. Yalnız adamın evine baksanız arkadaşlar, çok iyi değil mi ya? Neyse.
Arkadaşlar Bloxburg bu kadardı. O zaman isterseniz bir sonraki oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar böyle daha bir sürü oyun var. Bunları da isterseniz mesela Treelands Legacy diye bir oyun 25 Robux. Bunu da isterseniz alabilirim. Evet arkadaşlar, sıradaki Robux oyunumuz Itty Bitty Airport Beta diye bir oyun. Şöyle girelim. Bu oyunun yapımcısı bu arada Taco Dev. Adam harbi oyunlar yapıyor ya. Güzel böyle. Şöyle bakalım. Oyunumuz açılsın. Bir dakika arkadaşlar. Ekranı oynattım yanlışlıkla. Start game. Ha, bura benim herhalde arkadaşlar. Tam ama sadece burası. Anladım arkadaşlar. Ya yapmamışım çünkü arkadaşlar buradan para kazanayım ki daha çok böyle yer yapayım. Ondan sonra büyüteyim herhalde mantığı yapmışım ben. Bu oyunda da işte böyle uçak havaalanı kuruyorsunuz. Böyle kuleler falan koyuyorsunuz. Bu şekilde mesela bunun gibi. Ondan sonra burada camlar, kapıları falan filan. Bu oyunumuz da böyleydi arkadaşlar. O zaman isterseniz başka bir Roblox oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıradaki oyunumuz Itty Bitty Railway diye bir oyun. Adını ekrana koymuşumdur zaten şu an. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bu oyunu bir şey yapmışım arkadaşlar böyle. Şu yukarı çıkıyor, iniyor. Herhalde tutorial'ı tamamlamışım. Bunda da böyle bir tane trenim varmış. Bu oyunda da arkadaşlar böyle tren şeyler yapıyorsunuz. Tren yolları yapıyorsunuz. Ondan sonra treninizi ya böyle ne bileyim arkadaşlar, trenlerle para kazanmanız gibi bir şey yani. O zaman arkadaşlar yani bu oyunda çok bilmiyorum, almışım ama yani hiç bilmiyorum. Güzeldir diye almışım büyük ihtimal. O zaman sıradaki Roblox oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Bloxtube Beta denen bir oyun. Bu oyunda da arkadaşlar YouTuber falan oluyorsunuz. Yani yemek videoları çekebilirsiniz, oyun videoları çekebilirsiniz. Kendi kafanıza göre şöyle load game diyelim. Oyunumuzu yükleyelim. Load game. Ben biraz oynamıştım arkadaşlar bu oyunu. Çok da seviyorum yani. Oyun gerçekten güzel bir oyun. Hatta sizle birlikte bir video çekelim istiyorsanız bu oyunda. Ya tam benim tarzıma bir oyun göre bir oyun olduğu için ben de aldım arkadaşlar. Güzel bir oyun. Şimdi buraya oturuyorsunuz. Bilgisayarı kullan diyorsunuz. Genesis marka bilgisayarınız açılıyor. Bu arada arkadaşlar günlük ödüllerden 100 dolar para veriyor size. Ben de 115 dolar var. Biraz da kazandığım için video çekerek. Şimdi buradan buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Şunu kapa. Heh. Buradan record video tıklıyorsunuz ve buradan select game diyorsunuz. Buradan en pahalı oyununuzu seçiyorsunuz. Buraya diyorsunuz ki ya istediğiniz ismi koyun. Mesela ben ne diyeyim biliyor musunuz? Bu arada sizin ekranı da biraz kötü gözüküyormuş. Yani şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben buraya ne diyeyim biliyor musunuz? Bence ben buraya arkadaşlar polisi kovala. Tamam, çok mantıklı. Facecam'imiz bile yok arkadaşlar. Neyse alacağız inşallah. Record dedim, bakalım. Main menu şaka yap.
Yükleyelim şimdi videoyu. Şimdi arkadaşlar videomuz yükleniyor. Şöyle bir kapatalım bilgisayara bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada videomuz yükleniyor. Biz de o sırada bir yemek videosu çekelim. Ha, ne diyor? Bir video yüklerken başka bir video çekemezsin. O zaman bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Ne kadar uzun sürüyor abicim. Yemin ediyorum sıkıldım ya. Üf. Sinirlerim bozuldu. Şöyle bir enerjime bakayım. Evet arkadaşlar, şu anda videomuz yüklendi. Oha! Arkadaşlar 1000 izlenme aldı. Oha, 1300, 1400, 1500. Çok iyi arkadaşlar böyle bir kanala göre şu anlık. Bizim yeni videolarımızdan çünkü bu. Oo, finish video dedik. Güzel. 2 dolar kazandık. 82 like. Abi 35 dislike çok ya. O zaman bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Eğer videomu sevdiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.